Selam, ne yaptınız? Ben Sıla ve bugün sizlere bu ay izlemeniz gereken 5 filmden bahsedeceğim. Geçen ay bunu çekmiştim. Çok da sevdiniz. O yüzden ben de devam videosunu çekmeye karar verdim. Ama bu sefer şöyle bir şey eklemek istiyorum. Siz de kesinlikle bu ay izle veya kesinlikle bu filmi izle dediğiniz filmleri aşağıya bırakın ki hep birlikte böyle şey olmuş olalım, filmlenmiş olalım, daha çok film bulmuş olalım. O zaman ilk filmimle başlıyorum. İlk filmim Mucize'nin ikinci filmi olan Aşk isimli filmimiz. Bu filmin birincisini izlediniz mi bilmiyorum. İzlemediyseniz izlemenizi deli gibi tavsiye ederim ama yakın zamanda ikincisini Optimum mu? Amazon Prime'da Optimus Prime mı diyecektim gerçekten ben. Yakın bir zamanda Amazon Prime'a geldiği için bu filmi ben izledim ve sonrasında da sizlerin de izlemesi gerektiğini düşündüm. Birinci filmi izlemeden de anlayabileceğiniz bir film aslında ama birinci filmle ikinci filmi ard arda izlerseniz daha çok hoşunuza gidecektir tabii. Aziz engelli bir adamdır ve görücü usulü birisiyle evlendirilmiştir. Mızgin isimli bir kızımızla evlendiriliyor. Ve Mızgin insanlar Aziz'e sürekli zorbalık yapınca köylerinde İzmir'e taşınıyor Aziz'i de alıp aslında bir noktada muallim hoca yardımcı oluyor onlara İzmir'e taşınabilmeleri adına. Foça'da da aslında sürekli aynı konuları tekrar tekrar yaşıyorlar. Ama bu sefer bir farklılık var ki gerçekten oradaki mahalle bu insanları sahipleniyor ve birlikte bir mücadeleye başlıyorlar ki o mücadele gerçekten hem çok ilham verici hem de çok duygusal bir mücadeleydi. Drama ağırlıklı gerçekten güzel bir Türk filmi. <laughs> Dediğim gibi Optimus Prime değil, Amazon Prime'dan izleyebilirsiniz. İkinci filmim Lal Singh Chadda isimli bir film. Film Forrest Gump'ın Hintçe uyarlaması aslında. Lal isimli bir karakterimiz var ve Lal bacağı sakat olan bir karakter. Annesi ama yine de onu her şeyi yapabileceğine dair sürekli motive eder ve çocuğu bu şekilde yetiştirdiği için de çocuk gerçekten de her şeyi yapabiliyor hale gelir. Çocukken tanıştığı bir kız var. Adını hatırlayamıyorum ama Pura gibi bir şeydi. Tam emin değilim, o yüzden söylemeyeceğim. Çocukken tanıştığı bir kıza gerçekten çokça aşık olur ve bu aşk hikayesi de arkada sürekli dönüp dururken Lal Singh Chadda'nın hayatını izleriz. Lal önce asker, sonra iş adamı oluyor ve her birini nasıl yapıyor? Bunların hepsi yine çok ilham verici ve aynı zamanda çok duygusal ve iç ısıtıcı bir hikaye. Şu an sinemalarda vardı en son ama son kez gittiğimde Cinemaximum'da göremedim. Cinemaximum'da göremeyince biraz üzüldüm. Eğer sinemalardan kalktıysa maalesef ki izleyemeyeceksiniz ama eğer kalkmadıysa bir şans vermenizi kesinlikle isterim. Üçüncü filmimiz Suikast Treni. Brad Pitt'in oynadığı bir film. Aksiyon ve suç filmi olarak değerlendirebiliriz bu filmi. Kanlı bir hikaye. Gerçekten çokça kanlı bir hikaye. Hatta bir noktada komedi slash slasher olarak geçiyor. Yani çok kanlı ve komedi ağırlıklı bir film aslında. Bir kitap uyarlaması, Tokyo'da hızlı trende bir kaçış hikayesi. Aslında yani hızlı trenin başından sonuna kadar dönen bir komedi ve kaçış hikayesi. Keyifli vakit geçirmek ve biraz da gülümsemek istiyorsanız bence Suikast Treni'ne bir şans verebilirsiniz. Ardından dördüncü filmimiz olarak Prenses Kaguya Masalı isimli bir anime slash film olan bir filmi size önermek istiyorum. Prenses Kaguya isimli bir kızımız bir gün bir bambu filizinden ışık saçarak doğuyor ve sonrasında bambu kesmekle geçimini sağlayan bir adam onu evlat ediniyor. Eşiyle birlikte prensesi yetiştirmeye başlıyorlar ve sonrasında da hayatları bir şekilde bir zenginlik noktasına geliyor ve bu ikili çok zengin oluyor. Ve sonrasında da prensesi onun layık olduğu bir kaleye taşıyorlar. Fakat bu kalede prenses hiç mutlu değil çünkü çocukken koşturup oynayabileceği, ormanda kirlenebileceği arkadaşlarını çok özlüyor. Ama yine de bu kalede bir prensesmiş gibi yetiştirilmeye başlıyor. Büyüdükçe dünyalar güzeli olan Kaguya'nın tabii ki bir sürü prenslikten şeyleri geliyor, talipleri gelmeye başlıyor. Ve onları da her birini küçük küçük testlere tabi tutuyor Kaguya. Ve sonrasında da tabii ki size hem izlemesi hem de ders çıkarılması güzel olan bir film ortaya çıkmış oluyor. Çizimleri çok güzeldi bence. Gerçekten hani elle çizilmiş gibiydi. Araştırmadım açıkçası ama elle çizilmiş gibi durduğu için ben çok beğendim. Çok emek sarf edilmiş gibi görünüyor. Hikayesi yine çok güzel. Masalsı bir anlatımı var. Bu da çok güzel. Netflix'te bulabilirsiniz. Netflix dışında internetten yazdığınız zaman da çok fazla sitede çıkıyor. Her yerde bulabilirsiniz. Bunu kesinlikle izleyin lütfen. Ve sonuncu olarak Er Ryan'ı Kurtarmak ya da Saving Private Ryan isimli bir filmimizden bahsedeceğim. Hitler'e karşı olan bir savaşımız var biliyorsunuz ve bu savaşta bir anne 3 çocuğunu kaybediyor. Ve dördüncü çocuğu, son çocuğu da Er Ryan ve sonrasında da insanlar artık o kadar çok çocuğunu kaybettiği için bir tanesini daha fazla kaybetmesin diye Er Ryan'ı savaş alanında, muharebe alanında bulmak için yola çıkıyorlar. Bu çocuğu sağ salim evine vardırtmak ve annesiyle birlikte yaşamasını sağlamak istiyorlar ve bunun için de bir ekip topluyorlar. Fakat aynı anda bu ekip savaş alanından çıkmış olsa da savaş alanı ekipten tam olarak çıkmış değil. Hala savaş takip ediyor bizim ekibi de ve bu ekibi izliyoruz biz aslında. Private Ryan yani Er Ryan'ı kurtarmak için yapabilecekleri bazı fedakarlıkları, bazı saçma sapan kararları falan izliyoruz. Çok güzel bir film bu arada. Oldukça duygusal ve çok da heyecanlı bir filmdi. O yüzden 30 Eylül'de Netflix'ten kalkıyor ama her yerde olmaya devam edecek bir film. Çünkü zaten çok kült bir film. O yüzden her yerde bulabilirsiniz. Ama Netflix'ten izlemek istiyorsanız bu video yayınlandığında umarım hala duruyordur Netflix'te. Netflix'ten izlemeyi unutmayın. Ama eğer izleyemediyseniz, kaldırıldıysa bu film, hemen gidin bir böyle Google'layın, hemen izleyin. Gerçekten çok güzel bir film. Dediğim gibi benim şu anlık önerebileceğim filmler bunlar. Ay sonrasında, bir sonraki ayda daha doğrusu, ay sonrası ne? Bir sonraki ayda yine 5 tane daha filmle gelmeyi umut ediyorum ve umarım ki güzel filmler yine buluruz. Siz de bana ve diğer insanlara önerebileceğiniz filmler olursa lütfen aşağıya yazın. Hatta konularından bahsederseniz de çok sevinirim ama bahsetmeseniz bile filmin ismi bile yeterli olur. Ben inceleyeceğim. Eminim ki yorumları okuyanlar da inceleyecektir. O zaman izlediğiniz, bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda da tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.